Öyle diyor şair. Harfi nefsi la'da kalma, hemen illaya gel. Geç bu varlık aleminden alemül esmaya gel. Surette insan olup sirette hayvan olma sen. Kır nefsini hayvaniyetten ayetül kübraya gel demiş şair. Demek ki bizim büyüklerimiz öyle buyurdu. Oğlum insandan insana zarar gelmez, mahluktan insana zarar gelir. Yani insan suretinde elbise giymiş, belki sakal bırakmış, sarık sarmış, cübbe giymiş, neyse. Yani efendim e, bir hüviyette olabilir. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Kişinin efendim alnındaki secde izi ve kisvesi, hali sizi yanıltmasın. Onunla efendim yolculuk yapın. Onunla alışveriş yapın, muameletiniz olsun. Ondan sonra o kişilerin hakkında efendim söz sahibi olun buyurmuş. O yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eddinül muamele, din muameledir buyurmuş. Muamelesi noksan olan kişinin efendim dini de noksandır. Dolayısıyla efendim aklı da noksandır, efendim hali de noksandır. Evet. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bir gün ona kölesi bir süt getirmiş. O getirmiş olduğu sütü efendim içince efendim aklına gelmiş, sormuş. Sen bu sütü nereden kazandın? Nereden getirdin bana hediye? Yani demiş efendim ben cahiliye döneminde çalgı çengi e, adetimiz vardı. Ben işte düğünlerde böyle çalgı çengi efendim söz efendim yapardık. Efendim böyle bir düğünden kalma bir alacağım vardı. Adam da geçenlerde beni gördü, bu parayı bana verdi yolda. Ben de ondan süt aldım size getirdim deyince efendim böyle Hazreti Ebubekir Efendimiz böyle e, istiğfar etmiş, bu parmağını sokmuş ve o sütü olduğu gibi çıkarmış. Demişler efendim niye böyle bir şey yapıyorsun? O demiş ki el haram yugayyiru tiba. Yani haram lokma efendim insanın mizacını değiştirir yani. Bir adam iyiydi, iyi iyi gidiyordu. Ondan sonra efendim döndü. Efendim amelleri değişti, halleri değişti, sözleri değişti, fiilleri değişti. Yani yani menfi yönde değişti bu manada. Anla ki efendim onun kursağından giren şeyler değişti yani. Haram lokma girdi ve mizaç değişti. Ondan sonra efendim iş bu hale geldi yani.
O yüzden Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizleri e, efendim, helali talep eden ve helalin peşine giden ve helal lokma yiyenlerin zümresine dahil eylesin. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. İbadetin efendim onda dokuzu helal rızık aramaktır. Diğer diğer efendim bir cüzün içinde de yine ondan fari değildir. O, o birinin içinde de helal rızık vardır yani. Aramak, talep etmek vardır. Dolayısıyla dolayısıyla efendim, Cenab-ı Hak öyle buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kasibu Habibullah, kesbeden, helalinden efendim kazanan ve o sofrasına helal lokmayı getiren Habibullah. Allah'ın Habibidir. Habib, Habibullah'tır. Evliyaullah'tır yani. Evet. Şimdi ne oluyor? İşte ahir zaman yemül beter. Bir tarafta iradevi, bir tarafta iradesiz. Efendim yenilen, yiyilen abur cuburlar, lokmalar, efendim, e, efendim bu tip insanlarla olan düşüp kalkmalar, irtihaller, irtibatlar bir şekilde hepimizi menfi bir şekilde etkiliyor ve efendim yol almamıza, ilerlememize, mesafe kat etmemize vesile oluyor. Ama Cenab-ı Hak'tan ümit varız. Allah diyoruz. Onları taklit ediyoruz. Piranın yoluna meylediyoruz efendim. Ve bir şekilde Allah'a zikretmeye gayret ediyoruz. Bu ilim zikir meclislerine müdavemet ediyoruz. Ve Cenab-ı Hakk'ın fazlından, rahmetinden, kereminden umuyoruz ki bizleri de affeylesin. İlahi rahmetine gark eylesin. Affıyla muamele eylesin inşallah.